Adana Demirspor'da aylardır devam eden maaş krizi resmi bir boyuta taşındı. Kulüp çalışanlarının yaklaşık bir yıldır ödeme alamadığı, bu nedenle alacaklarını tahsil edebilmek için icra yoluna başvurdukları öğrenildi. Başvurunun ardından polis eşliğinde kulüp tesislerine gelen icra memurları, Adana Demirspor'a ait çeşitli eşyalarda haciz işlemlerine başladı. Tesislerde yaşanan hareketlilik dikkat çekti ancak yönetimden herhangi bir açıklama yapılmadı. Ekonomik kriz derinleşti, kulüp Ç I K M A Z D A, uzun süredir mali açıdan zor günler geçiren Adana Demirspor'da maddi sorunların çözülememesi kulübü çıkmaza sürükledi. Gelirlerin düzensizleşmesi, borçların büyümesi ve FIFA, ulusal lisans kapsamındaki cezaların peş peşe gelmesi sonucunda takım eksi yirmi üç puana düşerek Trendyol bir Ligin son sırasında yer aldı. Yönetim sessiz, taraftar tepkili. Yaşanan icra işlemlerine karşın kulüp yönetimi henüz bir açıklama yapmadı. Taraftarlar sosyal medya üzerinden, personel maaşlarının ödenmemesi kabul edilemez, diyerek tepki gösterirken, kulübün geleceğinin nasıl şekilleneceği merak konusu oldu.